Tekrar merhaba. Bugün yine Çanıllı'dayız. Ali kardeşimle tekrar geldik. Bir rövanş yapalım dedi. Hatta gelirken bana e, ne dedin Ali? Balık ne biliyor musun dedi.
Yarışalım dedim.
Ne dedim? Balık senin yakalayamadığın şey dedi.
<laughs>
Bakalım kimin yakalayamadığı şey. Sayacağız. Kayıtlara bakacağız.
Evet, bugün yarışacağız.
Tamam, bugünün kazananı kim olacak bakalım.
Evet, yarışacağız. Melih böyle bir şeye cesaret etti.
Evet.
Bakalım akşam tekrardan görüşürüz inşallah.
Ben her zaman varım böyle bir şeye. Ama şunu da söylemek istiyorum. Ee, iyi bir turna yakalarsam direkt günün galibi olurum diye düşünüyorum herhalde.
Ya ona ona iki puan verelim.
iki puan turna ama turna mesela elli santim üzeri ise on puan olsun.
on çok canım, on çok. beş, beş puan verelim.
Ee, küçük perchler bir puan olsun.
Tamam. Tamam.
Tamam, hadi bakalım. Hadi rastgele.
Rastgele, rastgele. Emin olun çok kötü yeneceğim bu arkadaşı var ya. Evet arkadaşlar, ilk balığımı aldım. Herhalde ilk puanımı da almış olacağım. Küçük bir perch yakaladım. Evet, gördünüz. bir sıfır öndeyim. Gerçi şimdi Melih şey diyecek, onu çıkartamadım, düşürdüm falan diyecek ama ben balığa çok fazla zarar vermemek için tasmalama yapmıyorum. Evet. İkinci balığımı da aldım. Evet, şöyle küçük bir perch. Melih'e sürpriz yapacağız. Çok cesaretli benim arkadaşım gerçekten. Yani benimle yarışmayı göze alabildi. Melih sürü girdi. Biraz at. iki tane yakaladım.
İyi.
Ha, ve şimdi de vuruş alıyorum. Hemen at, yoksa yetişemezsin bana.
Yo olsun, sen takıl. Kamera kayıtta.
Ha biliyorum yetişemezsin, onun için diyorum.
Ya ben toptan ya bir iki tane yakalasam tamam.
Peki sen bilirsin.
Seni geçerim nasıl olsa.
İki tane üst üste aldım. Bu üçüncü atışımdı. Bunda da vuruş vardı.
Sorun yok bro ben. Tek seferde seni egale ederim. Sorun yok. Sana avans vereyim ben çizmelerimi giyene kadar.
Hadi bakalım.
Yoksa çok dengesiz olur.
Akşam görüşeceğiz akşam.
Çok dengesiz olur yoksa. Yazık olur sana.
İzleyicilere ne söyleyeceksin akşam çok merak ediyorum.
Vallahi benim ne söyleyeceğim belli. Benim her zaman bir bahanem olur. En kötü ihtimale karşı.
Balıkçıyım diyorsun yani.
Tabii ki. Bir şey uydurun.
Of of, gördün mü?
Aa, kenara kadar geldiler.
Sazan da herhalde.
Olabilir. Kadife falan da çok burada.
Bayağı güzeldi ama.
Evet.
Sen de her balığa güzel diyor.
Yo yo gerçekten güzel. Gördüm yani direkt çıktı sudan. Sen gördün mü?
Tam bir balıkçı görüyorsunuz. Güzel atıyor. Ben gördüm. Parmak kadar gümüştü.
Parmak kadar gümüş.
Evet.
Ya sen parmağı bilmiyorsun ya gümüşü bilmiyorsun.
Benim parmağım kalın oğlum. Şöyle güzel bir akşam suyu yapalım. İnşallah bugün bizi şaşırtır burası. Ali ile son geldiğimizde balıklar genelde küçüktü. Sonrasında da ben bir defa geldim. Yine balıklar küçüktü. Maalesef e, kamerayı evde unutmuştum. Kayıt yapamadım. Ama hala tatsız. Aradığımız balıklar yok. Bakalım ne zaman çıkacaklar piyasaya.
Evet arkadaşlar. Üçüncü balığımı da aldım. Ee, Melih'i merak ediyorsunuzdur herhalde. O alamadı. Sıfır yani onun sayısı. Hiç alamadı. Sıfır yani.
Ben arabaya çizme almaya gitmiştim. Onun için daha yeni geldim.
Kaç senin puanı kaç bro?
Benim puanım üç.
Sıfırmış. Duyduğunuz gibi. Benim de bu üçüncü oluyor. Gerçi zaten evet şimdi kurtuldu. Bu kurtuldu. Ne yapacağız?
Sayılmaz oğlum. Sen zaten öbürü de kurtuldu. Sıfır. Otur sıfır. <laughs> Aha, aldı.
Evet.
Şu an yeniyorum. bir sıfır.
Ya niye çamura yatıyorsun arkadaş?
<laughs> Seninkileri keseceğim için. <laughs>
Bu ne lan? Ben ne yakaladım?
Bilmiyorum ki.
Ot yakalamışımdır, ne olacak?
Misina. Birinin takılan misinasını çek.
O bizim başımıza iş açacak.
Hemen bırakıyorum. Sayıyorsun değil mi Ali?
Sayıyorum.
Hadi bakalım.
iki bir oldu.
Kaç bir?
iki bir.
Kim bir Ali?
Sen bir, ben iki.
Niye ben iki tane yakaladım abi?
Ne zaman iki tane?
Ha orada da yakaladım.
İyi de o zaman başlamamış. Ben de yakaladım. Ya hemen ağlıyorsun ya.
Sen burada yakaladın bir tane. Onu da sudan çıkartamadın. Kaçırdın.
Sudan çıkarttın beni.
Hayır.
Evet.
Neyse avans olsun. iki bir diyor. Tamam, kırmayacağız arkadaş. iki bir olsun abi.
Akşama kadar böyle ağlayacak da ne yapalım işte.
Nasıl olsa ben bu maçı alırım baba. Aha, aldım. Bu güzel ama. Bu iyi.
Çıkartamazsın, kaçırırsın.
Ali'nin yakaladığı gibi böyle el kadar. Aha kaçtı lan. Vay, <laughs> iyi zorluyordu ama Ali.
<laughs> Evet arkadaşlar, üçüncü balığım tekrardan takıldı. Bakalım ne olacak.
Kesin kaçıracak yine. Ben eminim.
Kaçırmamak için bu sefer can havliyle tasmaladım. Evet işte gördüğünüz gibi aslında bu iki sayılabilir Melih.
Küçük o, küçük. Sayılmaz.
Bak gösteriyorum. Arkadaşlar baksınlar.
O çok küçük, sayılmaz o.
Bak şöyle gösteriyorum. Şöyle uzaktan da gösteriyorum ki.
Hayır. İyice yaklaştırdığın için büyük görünecek.
Evet arkadaşlar şöyle. Bu da bizim üçüncü balığımız olsun. Çok fena yeneceğim bu Melih'i. Çok fena.
Aldım. Kaç kaç?
üç iki oldu.
Nasıl üç iki lan?
Nasıl mı? Bayağı bildiğin rakam ya.
Hani iki birdi?
Hayır, üç bir. Geliyor musun sen de?
Ya ben de geleyim ya. Tartı yok. Çanıllı benden aldıklarına karşılık bu maketi verdi. Strike Pro. <laughs> Hadi bakalım.
Bunları aldım, arama.
Ne o? Tamam. Ee, yer değiştirdik. Şu uçtaydık. Şimdi buraya geldik. Ali taşların arasında bir tane turna bulmuş. Küçük kalem turna.
Gördüğünüz gibi beşlik arkadaşlar, beşlik.
Çok küçük.
Heh.
Beşlik derken beş santim mi?
beş, şurası on, on beş.
<laughs> Bir yedi santimlik evet bir turna.
Neyse bunu biz bir, bir sayalım yine, bir sayalım.
Hadi bir, bence de bir sayalım.
dört iki oldu.
dört iki mi oldu peki?
dört iki.
Hadi bak. Taşların arasında bulmuş. Ben gelene kadar tabi kamera kapalıydı. Bekledik bayağı. <laughs> Taşın arasına mı sıkışmış Ali?
He ya.
Ha, oltayla yakalamamış. Taşın arasına sıkışmış. Kenardan almış.
Geçenlerde yakalamıştım onu burada.
<laughs>
Kötü gün için sakladım.
Aha, aldım.
Evet.
Aldım.
Melih de aldı.
Aman aman. Melih sakin.
Kayalar çok kötü. Kaç kaç Ali'cim, ben öne geçmiş olmam gerek.
dört üç yeniliyorsun Melih.
Kaç?
dört üç.
Aha, senin scoreboard'da bir sorun var. Bana gelince sayaç yazmıyor.
Kamera, kamera kayıtlarını incelersin.
İnceleyelim abi.
Allah. Oğlum koca kaya. Evet. Evet. Beşinci balığım geldi.
Kaç?
Beş.
Ee, Ali üçer üçer sayıyor. Bundan emin oldum.
Ya Melih sayıya karışma ya. Bir de say.
Ali üçer üçer sayıyor. Bu şartlar altında ben yarışmayı bırakıyorum abi.
Kepçeyi getir, kepçeyi.
Bu da ne kepçesi ya. Ciddi misin lan?
Yok da yine turna herhalde.
Kalem.
He?
Kalem almışsın. Kalem.
Yo, perch. Ama yani iki sayılık perch olması lazım bunun.
Fena değil, evet. Yok, bir bir.
Bir mi diyor?
Bir. Her defası.
Evet arkadaşlar, bu beşinci balığım. Melih'in tutamadığı şey biliyorsunuz balık. Bu da benim tuttuğum balık.
Ben saymıyorum. Ali üçer üçer sayıyor.
Ben, ben sayıyorum beş üç, siz şahit olun. beş üç skor.
Üçer üçer sayıyor.
Evet arkadaşlar, altıncı balığım da geliyor. Melih gördüğünüz gibi hala bakıyor öyle.
Oğlum daha demin dört demedin mi? Nasıl altı oluyor Ali?
Ya beş üçte iki sayı fark vardı ya.
Ben anlamıyorum seni ya.
Ya kayıtlara bakarsın kardeşim.
İkişer üçer sayıyorsun abi.
Hayır, kayıtlara bakarsın, iki sayı fark vardı. Bu da üçüncüsü. altı üç. Ben iyi sayarım.
Yanlış öğretmişler rakamları bize.
Bence de.
Aha, Ali Ali.
Evet.
Düşürdün değil mi onu?
Evet. Ödülümü aldım.
Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar.
Çok büyükmüş lan o.
Biraz evvel altıncı balığı yakalamıştım ama Melih her zamanki gibi saymamıştı. Şimdi, şimdi onun yerine yine altıncı balığımı yakalamış oldum. Sürekli tutuyorum ama hepsine bir bahane buluyor, saymıyor. Yapılacak bir şey yok. Patronu ne derse o. altı üç oldu.
Kaç?
Alt bak bu sefer bak bak.
La daha yeni dörttü.
Sürekli böyle çamura yatıyor ama ben ne yapıp edip yeneceğim.
Dörttü.
Kayıtları izleyeceğiz. Kamerayı da direkt kendine çevirmiş, benim tuttuklarım görünmesin diye. Onun için ta oradan buraya gelmek zorunda kalıyorum. Evet arkadaşlar, aldım bir tane daha. Melih sen alamadın herhalde.
Yok. Ben onluk, onluk alacağım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben sürekli yakalıyorum. Yedinci balığım bu. Melih yakalayamıyor bir türlü. Üçte kaldı. Zaten benimle yarışmaya nasıl cesaret etti onu da anlamadım ama.
Biri bir hata yaptı işte. Aldı.
Evet sayın seyirciler.
Ali beş, ben sekizim.
<laughs> Çıkartabilirsen yedi dört.
beş sekiz şu an.
Çıkartamazsan yedi üç.
Çıkartırım oğlum, ben balıkçıyım lan.
Hadi bakalım. Kaçtı maçtı deme yani.
Ben balıkçıyım, çıkartırım tabii. Kaç kaçtı Ali?
yedi üç.
Ne?
Şu an yedi üç.
Ya ben ben bu yarışmadan çekiliyorum.
Çektiğin, çektiğinde dört dört al.
Çünkü benimki hiç çoğalmıyor.
Çünkü tutamıyorsun.
Giderek azalıyor.
O güzelmiş ama Melih.
İdare eder.
Vallahi iyiymiş ha.
<laughs> Bunlara bile yüz elli lira hale geldi. Bu iki sayı
Tamam, kabul ediyorum o iki sayı.
kaç?
İki sayı.
dört olması lazım oğlum.
yedi, yedi, yedi beş oldu.
Seninkiler üç gramlık. Şöyle. Hemen bırakalım bunu.
Görüyorsunuz işte, ben tutsam hiç böyle bir şey olmayacaktı. Ben bunun iki sayı olmasını kabul ediyorum. Güzel ama yani. Değil mi?
Takdir ettin mi?
Takdir et.
<laughs>
Ben sana avans veriyorum. Keyfimi de alıyorum bak. Sana da avans veriyorum. Ne?
Bana ne avans vereceksin oğlum? Ben öylesine atıyorum. İstiyorsan yakalayayım, al. Al bak, kocaman balık yakaladım. Hem de turna.
Hadi bakalım.
Al. Kepçeyi bile getirebilirsin.
Dur, dur. Üstüme çıkma da.
Bak turnayı gördün.
Turnalar. Tur.
Turna on sayı mıydı?
Eğer öyleyse benim var bir tane olsa.
Ya lan et, sen de turnam var. Kaç sayıydı turna?
Bir.
Kaç?
Bir.
Oğlum biri olur mu lan? Turna lan.
Eğer onsa benimki de, ben, benimkine de on yazacaksın.
Kalem turna. <laughs> Hemen atıyorum. beş miydi? Ne dedik turna için?
İşte ne dediysen aynısı bende de var.
Sende yok.
Tamam, ilk gelir gelmez aldın ya.
Onu taşın arasından buldum demedin mi lan? <laughs> Kayıtlarda yok o.
Evet sayın seyirciler, Melih yakaladı beni neredeyse. yedi altı oldu.
<coughs> yedi altı mı?
Evet. Bir sayı daha yaklaştı.
<coughs> Şimdi ben yakaladıkça benim sayım azalıyor. Ne yapacağımı bilemiyorum. En güzeli tek tek balıkları peş peşe koyalım bakalım. Videonun sonunda.
Koy bakalım.
Hızlı bir şekilde.
Koy bakalım. Aldı.
Ana. Jiket kırıldı lan. Vallahi jiket kırıldı. Tüh.
Şerefsize bak. Kaçacak.
Ali beşinci balığını aldı.
Evet. Melih bu seninkinden.
Beşinci balığını aldı.
Bak kendi insafına kalmış bak.
Yok Ali, seninki küçük. Vallahi küçük.
Tamam ben bir şey demiyorum.
Vallahi bu benimki daha büyüktü. Bu ufak. At onu.
Ama çok adisin var ya. Bu seninkiyle aynı lan.
Nasıl aynı lan?
Vallahi bildiğin aynı yani.
Oğlum göz var, nizam var lan. Küçücük o. Benimki kocaman.
Şimdi, şimdi bu onunla aynı değil mi diyorsun?
Bu ufak lan.
Tek. sekiz altı oldu. Bir sayıyorum bunu.
Aldım. Aldım. Çok küçük tabi. Bayağı küçük. Ben dokuz mu oldum? Ali?
Bir bakayım çıkartabileceğim mi? Çıkartamayacağım.
Yarım olsun oğlum bari.
<laughs>
Baksana burada.
Skoru söylüyorum. sekiz altı.
<laughs>
Ama öyle olsa, öyle olsa da çok sağlam kokar öyle.
Aldım.
Az değil çünkü baksana.
Hmm. Kaç oldu Ali bu?
Çıkart tabii, ondan sonra sayacağım.
Abi oğlum işte al.
Bak. Heh.
Al.
sekiz yedi.
Kaç?
sekiz yedi.
Ben hala mı yediğim ya?
Hala derken ilk kez yedi oğlum.
Oğlum sabahtan beri balık yakalıyorum lan ben.
Oğlum sana hiç acımayacağım ya. Gerçekten acımayacağım sana.
Aldım.
Hayır. Hayır alamazsın.
Aldım.
Alamaman lazım.
<laughs>
<laughs> Hayır.
Kamerayı ben en iyisi o tarafa doğru çevireyim. Sen nasıl olsa balık tutamıyorsun.
Hayır. Çıkartamazsın inşallah.
Çıkardım.
Bakayım. Vallahi çıkarttı. Ve Melih beraberliği yakalıyor.
Kaç kaç oldu?
sekiz sekiz.
sekiz sekiz mi?
Evet, hemen almam lazım.
Oğlum benimkiler niye bu kadar yavaş ilerliyor ya?
Yavaş tuttuğun için olabilir mi?
Kurbağa mı yakalıyorum da ben? Aldım.
Hayır ya.
Evet.
Ya hayır Melih ya. Çıkartamazsın. Kopar, takılır. Kaçırırsın. Bir şey yap, çekme o balığı, bak öne geçersin. Kaçırman lazım. Ya hayır ya.
Sayılmaz.
Ne sayılmaz?
Kaç kaçtı en son?
sekiz sekiz.
sekiz sekiz. Bunu saymayayım. Beraberlik devam etsin.
Yok ihtiyacım mı var la? Ben zaten yeneceğim seni.
Avans veriyorum oğlum işte. Al. Al sen ne yapacaksın? Bu ne biçim girmiş ya Ali?
Nasıl yaşamaz gibi.
Ve Melih
Kemiğine girmiş.
sekiz üçlük, yedi üçlük yenilgiden dokuz sekiz öne geçiyor.
Evet.
İşte, işte kral geri döndü.
Vuruyor. Aldım.
Ya hayır ya.
Yine aldım.
Hayır ama ya.
O ne lan? Hadi turnaydı bence. Kaç oldu Ali? on bire sekiz oldu.
Ve se-, bak hiç saymayı unutmuyorsun şimdi bakın öne geçince.
Tabii. on bire sekiz şu an.
Sevgili seyirciler, e, bataryanın bittiğinde çok ilginç şeyler oldu.
Ben yeniyorum on bire sekiz.
Melih üç tane, iki tane balık yakaladı. Bir tane de şimdi yakaladı. Ve yedi üç geriden gelmişti. Şu an on bir sekiz önde. Bana sekiz, sekiz birlik bir seri yaptı bana.
on bir oldu mu lan? Ha, on bir oldu. Aldım.
Ve yine aldı. Yine aldı. Duamızı ediyoruz inşallah çıkartamaz. Skor on bir sekizde kalır diye ama bakacağız, göreceğiz. Balığın hiç kaçmaya niyeti yok, evet.
Kaç oldu?
Ve on iki sekiz oldu. on iki sekiz öne geçti Melih.
Ya gerçekten balıklar çok küçük. Galiba bu buraya son gelişim. Büyük ihtimalle. Keyfi yok. Yani Ali de olmasa çekilmez burası. O kadar kötü. Vuruyor lan. Aldım.
Ya yine aldı ya.
Aldım. Ali çok üzüldü yine.
Gerçekten üzüldüm.
Yani onun için yapabileceğim hiçbir şey yok.
on üçüncü balık. on üçüncü balığını çekti. Ve ben hala aynı yerimdeyim.
Bu aldım. on beş mi oldu Ali?
Çıkarırsan on dört olacak.
Nasıl on dört la? Biraz önce on dörttü zaten.
Hayır, biraz önce on üç.
on dört sekiz. Bak. Heh, suya gerek.
Sayılmaz, düşürdüm.
Yo burada. Hadi oğlum. Hadi hadi lan. Evet gitti. Aldı bıraktı. Hani.
Benimki almıyor da bırakmıyor da.
Nasıl oldu? Tık tık tık.
Ben bu yemi değiştireyim ya.
Bundan takalım.
He?
Aynısından var, takalım.
Tak ya, bana da tak.
Tamam.
Ben niye yakalayamıyorum?
Atabilirsen. Bayağı hafif.
Gerçi benim de o üstündeki şey üç gram şu an.
Üç mü? O zaman atar abi.
He. Mecburen üç gram takıyor.
Ya iki buçuk ya üç gram.
Şu üç gram değil mi?
Üç buçuk. Üç buçuktu galiba oldu.
Melih kıyamadı yine bana. Kendi sasisini verdi. Şimdi artık ben de öne geçeceğim. Düşmana cephane verdiğinin farkında bile değil.
Hangi düşmanı?
Ben. <laughs>
Ya, her düşman senin gibi olsun keşke. Mantıksız iş yapıyoruz.
Evet.
<laughs> Turna mı lan bu?
Sonunda. Ah. Turna.
Kesti o zaman.
He, al. Çok güzeldi ama. Gerçekten çok güzeldi.
Abi de bir tane daha ver.
Abi sana bir tane daha vereyim mi lan?
<laughs> Bir daha söyle.
Lan yine...
Kameraya dön söyle.
Mel...
Abi de bir tane daha verin.
Melih abi. <laughs>
<laughs> Oha.
Aha.
Aldım.
Aldım.
Ben de aldım.
Ama benim aldığım turna büyük ihtimal Melih.
Aldım. on altı oldum.
Hayır oğlum, benim oltamla aldım. <laughs>
He. Tamam, o zaman sen dokuz mu oldun?
Ben dokuz oldum da ben de seninkiyle aldım.
on beş dokuz bırakıyorum.
Allah kahretsin.
E, o zaman aha turna mı aldın? on yazar bana.
<laughs> Ben vermiyorum oğlum. Kim varsa vereyim hadi al.
Kaç oldu şimdi?
Bilmiyorum ki, karış karıştı ortalık.
dokuza dokuza on altı oldu. <laughs> dokuz on altı.
Aldım. Sağlam bir şey aldım.
Ya.
Hmm.
Turna mı lan?
Yok, turna değil. Ama güzel bir perch'e benziyor. Bilmem ne oldu. Evet. Çıkarttım. <laughs> Kafama düştü.
Ne oldu lan?
Kaç oldu? Oh.
sekiz oldu. Ne oldu?
Lan ne sekizi lan? on dört.
dokuz o zaman.
O, sen on altı mı oldun?
on altı.
Ben de on oldum.
on mu?
Evet.
sekizden on mu oldu?
Hayır. dokuzdum daha da. Şimdi on oldum. Ama bir şey diyeceğim. Bu iki sayılık olması lazım.
Yok oğlum, küçük ya.
Ya oğlum sana iki sayılık yaptırdık ya daha demin. Benimki niye iki?
Ya o büyüktü Ali.
Allah Allah ya.
Allah.
O ne lan?
Turna, turna.
Turna ha.
İnşallah koparmaz ya.
İnşallah.
Yoksa
Ucundan aldıysa, dudağının ucundan aldıysa koparamıyor.
pörç de ol.
Ambarladıysa kesiyor.
Pörç de olabilir ha. Ama çok sağlam vuruyor.
Çekileyim bari. Şak diye yüzüme oturabilir. Perch.
Yok ya, turna mı? Ya da evet pörç.
Perch, perch. Güzel.
Ee, hadi buna da bir buna da bir iki sayılık deme de göreyim bak.
Bir buçuk eder. Bir buçuk. <laughs>
İyi de bu ikiden de fazla Melih.
On mu yazacağız Ali, yapma ya.
Vallahi fazla. Hayır, ha, hayır vallahi sen artık şunu vicdan vicdanına göre söyle.
Oo, iki dedik oğlum perch en fazla lan. Büyükse iki dedik.
Hayır, en fazla iki demedik. Büyük şuna baksa kiloluk perch yakaladım.
Videonun başında öyle dedik oğlum.
Kiloluk perch ve Melih görüyorsunuz. Buna diyor ki iki sayı. Senin daha demin yakaladığın perch'in eğer üç iki katı gelmezse neyim? Şimdi sen buna ne diyorsun?
Benimkiyle aynı işte biraz önce. Ben iki sayı yazdırdım oğlum.
Ayıp ya. Ayıp ya. Vallahi ayıp ya.
Tamam oğlum.
Gerçekten ayıp ya.
Sen kaç istiyorsan onu yaz o zaman.
Arkadaşlar şu balığa dediler ki iki sayı fazla dedi yani. Şuna şuna. Dostum.
Benimki de aynısı işte.
<laughs>
<laughs> Aynısı oğlum. Birebir aynısı.
Düzgün de buraya.
Sokma lan ağzına. Yazık bro.
Aldım. Melih yine ondan.
Helal. Ha?
Yine ondan.
Ya iyi iyi girdi demek ki buraya büyükler.
Vallahi.
Hadi. Büyükler girdi. Bu saatler bak babamla geldiğimizde de işte böyle hava kararmaya yakındı. İriler geldi.
Bro.
O da iyi, evet, güzel.
Yazıyorum iki sayı.
Yaz yaz.
Evet arkadaşlar.
Ben tam göremiyorum. Buradan küçük görünüyor ama yaz hadi.
<laughs> Arkadaşlar iki sayı daha aldım. Geçeceğim, az kaldı Melih'i. Çok az kaldı. on altı on dört oldu. Melih'i geçtiğim anda oyun <laughs> biter.
<laughs> Hadi evet. Kaç oldu?
on altı on dört oldu. Hala öndesin. Kardeşim bana bir tane silikon verdi var ya. Ondan sonra olay değişti. Hayatının hatasını yaptı.
Evet, bugünkü av, avımızı burada bitiriyoruz. Hava kararmak üzere. Hatta karardı sayılır. Güzel bir av geçirdik yine. Çok eğlendik.
Çok çok eğlenceliydi.
Ali Baba'yla birlikte.
Yenemedik Melih Baba'yı.
Ya evet.
Çok güzel fark atmıştım ama
İşte ben baka şöyle bir gözlemleyeyim dedim. Ne yapabileceksin?
ama yetiştim bayağı. on altı on dört oldu. Fakat yedi üçten kapattı farkı.
Evet.
Sonra öne geçti, fark attı bana. Yani ben şey ustaların e, yenilmemesi gerektiğini biliyorum.
<laughs>
<laughs> Ona, ona göre davrandım.
Estağfurullah. <laughs> Tamamen kullandığım silikonla ilgiliydi.
Baktım çok fazla küçük balık var. Ben de daha küçük silikona yöneldim.
Hmm. Vallahi çok iyiydi ama.
Başarılı oldu. Güzel de eğlendik. İnşallah bir sonraki avda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.